Kumanda. Geçen günü yoğurt döverken cıp cıp zırt zırt etti kapı zili aguzum. Zapradım baktım elinde mektup bizim tıkırların veli aguzum. Buyur dedim veli buyur içeri. Altına da serdim kaba minderi. Mektubu okuyuverdikten geri boşandı gözümün seli aguzum. Gurbet Türk'ü cavurlara yal etti. Çoklarını genç yaşlarda kel etti. Torunumu benden uzak el etti. Batsın dedim gurbet ele aguzum. Mektubu az yazma, cımık çoğu olsun. Sevenlerin yeri gönül bağı olsun. Ben iyiyim, konu komşu sağ olsun. Uzanıyor yardım ele aguzum. Haber dersen uyuz Nuri şaşırdı. Tam dokuz yüz kırk beş balon şişirdi. Hepiciyi de gümleyince kepi düşürdü. Kabak gibi çıktı kele aguzum. Seyirtti ahıra gözlüğü taktı, öküzün altına buzağa baktı. Koca kızlama bir tekme çaktı, carttı da kırıldı beli aguzum. Kör imiş aradı göz bulamadı, kapılar kapandı yüz bulamadı, altı köy dolaştı kız bulamadı, ateşledi damı çulu aguzum. Davul zurna tam beş parça sazınan, bir düğün ettik ya bin bir nazınan, yetmiş yaşındaki koca kızınan evlendi kumbirin Ali aguzum. Üç beş beş ırak emme gerisi, vergiden yüzüldü omuz derisi, firar etti akılların yarısı, millet oldu yarım deli aguzum. Proje muroje bilmem ne falan, e benim aklım sarmaz, çoğu da yalan. Şincik memlekette en iyi plan cingen karısının falı aguzum. Ölü yakıyorsun diyor o, bara, o, o da bari. O meslek sendeyken düşmezsin dara. Yakma tekniğini çok iyi kavra. O işte istikbal dolu aguzum. Burada işsizlikten olmasın korkun. Cenaze işi çok kalanı durgun. Çabuk gel tam sana göre bir yorgun. Milletin yarısı ölü aguzum. Yeter yavrum Nihat kalanı kalsın, arkadaşlarına bol selam olsun. Şöyle bir kıta da olsun, Ümmü gelin havası çalsın. Kocaman sesinin teli aguzum, aguzum. Birer dörtlük, sadece birer dörtlük.
Çaya da düştü, tutamadım kolunu. Uzakta gitti, bulamadım yolunu. Kadir Mevlam kısmet etmiş ölümü. Aklı de çaylar nerelere koydun ömrümü? Suna boylum hey, hey. Kuru da çaylar nerelere koydun ömrümü? Suna boylum hey, hey. Süpürgeyi boyadım, aslanım kapardına dayadım. Eline kız gelecek diye, aslanım bıyıkları boyadım. Eline kız gelecek diye, aslanım bıyıkları boyadım.